Karadeniz'de balık sezonunun açılmasından bu yana yaşanan palamut bolluğu fiyatlara da yansıdı. Balıkçı teknelerinin kasa kasa palamutlarla dönmesi tezgahlardaki fiyatları düşürdü. Geçtiğimiz günlerde tane fiyatı altmış liraya kadar çıkan palamut şimdilerde yirmi beş liradan alıcı buluyor.
Peki. Almaz tabii. Bir dakika.
İzzet Bey, bu sene aşırı bir derece palamut balığı var.
Öyle abi. Doğrudur. Abi Allah verdiğini veriyor işte. Allah vergisi böyle bir şey. Allah veriyor, veriyor işte. Bu kadar basit. Çok bilmeye gerek yok. Çok bulmaya gerek yok. Allah verdiğini veriyor işte. yirmi beş lira kilosu.
Peki, peki, yani,
Tanesi, tanesi pardon. yirmi beş lira tanesi. Her bir gram yedi yüz yedi yüz elli gram. Çorba parası değil.
peki, peki hamsi olacak mı?
Aha.
Hamsi.
Hamsi biraz zor. Bu palamut bunu eksiltir.
Hamsi. Hamsiyi eksiltir mi?
Eksiltir. Çok eksiltir.
Peki e, sezon devam eder mi bu?
Sezon ya bir on beş yirmi gün süresi daha var gibi gözüküyor.
Gözüküyor.
Öyle gözüküyor.
Evet Erdal Bey, balık fiyatları düştü. Ee, bir, bir hafta önce çok yüksekti, şimdi düştü. Neden acaba?
Şu an bol çıkıyor. Bütün kayıklarda balık var, o yüzden şu an yirmi beş lira tane satılıyor. Vatandaş da yiyor yani.
Peki diğer balıklar ne kadar?
Diğer balıklar istavrit yetmiş, çinekop seksen, mezgit elli.
Peki e, devam eder mi bolluk?
Şu an için öyle gözüküyor.
Hem de balın en büyüğü de. Değil mi abi?